Bugün Abdullah birlikte, yani arkadaşım olan, komşumuz olan Abdullah'la birlikte arkadaşlar maç yapacağız. Parti maçı. Sen de konuşabilirsin abla.
Babam
Biraz daha sesli konuşalım bu arada. Ses. Bu şeyde oyun sesinden.
Nasıl? Güzel. Çıkarsınız inşallah. Bir bir.
Bence yenmemiz, yenmemiz, yenmemiz veya yenmemiz falan yine de.
Tövbe estağfurullah.
Silah geldi elime.
Al sen.
Biliyorum biliyorum elime.
Marked a location.
Abi.
Yapma.
Gel gel gel.
Ne?
Eğil lan. Benim oyun kastı.
Ya ben
Git git git.
adamla ben hiç. Birden bana mesaj geldi.
Vallahi. Kimse. Arkada adam dolu arkadaşlar.
Adam var. Oldu da. Bileyim.
Bilmiyorum ben.
O adam bile adam
Abdullah'ı izliyorsunuz şu an işte. Evet, çok güzel bir yaptı. Mükemmel şekilde. Arkadaşlar böyle videonun gelmesini istiyorsanız devamı için e, videoyu like atıp like atıp beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar buradan abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Bedava bedava.
Like atmayı unutuyorsunuz herhalde.
Pahalıda yapıldı bedava.
Biz yemezdik ya.
Demek ki
Kamyoncular.
arkadaşlar ben şimdi burayı tutacağım.
Niye?
Aynen.
Dur dur.
Buraya bir mod nasıl?
Hayır hayır.
Arkadaşlar bomba açıldı.
Hayır. Kurtarma.
Açılamıyor galiba. üç dakika var.
Neyse balkonda seni tutma bak. Camı geç oraya. Benim gösterdiğim.
Benim bitti.
Yap benim gösterdiğim. M A G Ö K iki.
Allah.
Bu arada arkadaşlar ben sizin için bu videoyu editleyeceğim. Bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Harbi editliyorum bu arada.
Dum tak tak dum tak tak. Kanka sakın çıkma. Ortam açılmasın kaç dakika.
Arkadaşlar sayfamda şurada görüşüyor.
Bak şurada gözükmüyor ya oğlum.
Şurada şurada. Ben otuz saniye.
Kanka tamam bekle.
Ben şuna şurada.
Ben böyle rastgele bir yere atıyorum.
Rastgele bir yere atla.
Benim şimdi. Benim şimdi ben biliyor musun?
Arkadaşlar. Apo'yu çağırın arkadaşlar. yedi kişi var ya. altı kişi de var daha doğrusu beni saymazsak.
Hadi bitti mi?
Ye, son beş saniye. on saniyemiz var.
Oğlum. İki. Hadi kanka hadi. Çağırdan yürü.
Daha gel. Ya, karşım çağırdı ya.
Aa, hadi. Gel.
Arkadaşlar şimdi
Hadi.
çağrı dedim.
Adam
üç, iki, bir ve selamun aleyküm.
Lan lan lan.
Bilmiyorum. Vallahi.
Oy Ahmet'e bak. Bir çok tamam.
Ha, bir doksan benim olsa. Bir doksan bana versene.
Sekiz sen mi?
Herhalde evet.
Sen
Ve al.
Sağ ol. Bak uzay köprüsü, uzay köprüsü. Uzay köprüsü.
Var bende. Atıyorum. Kanka adam var. Tamam. Oğlum. Zorlama lan.
Evet.
Bekle.
Bu adamla da tamam ben uzay köprüsü aldım.
Yenileyim. Ben koşuyorum. Oluyor. Adam var arkamda galiba. El de yapamadım ya.
Kanka adam.
Oo canım çok pis. Arkadaşlar nereye sanıyorum? Arkadaşlar ne ya?
Ne? Aa bak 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 biliyor. Bir de biliyor.
Helal kanka. Sen ekrana döndürebilsek de bekleyin.
Ne oldu?
Havayla bu.
İyi. Keşke yanımda olsaydım. Edit yapardım, adam buldum yanımda. Gel hadi gel gel.
O adam değil mi?
Geçtim kaçtı kaçtı. Şunu kapat. Sadece oda var ya. kırk saniye var.
Bak burada bir tane araba var.
Biliyorum, gördüm.
Buradan çıkmazsa sen, sen şimdi araba girip
Şunu diyorsun değil mi?
Aha.
Adam var bu arada.
Nerede kardeşim?
Su attım arabanın yanında. Alacak araba. Bizim arabaya yapacak. Uf, vuramadım.
Nereye alıyor?
Güzel vurdu sen. Son on altı saniye kaldı. Oo, çok iyi, çok çok iyi.
Ne yapayım?
This ends now, Megatron.
Megatron. Right.
Prime still breathes. How tedious.
Bu arka kalkıp arka benim adam öldü de oraya bir edit yapıyorlar. Vallahi oraya bir güzel bir edit yapacağım izle.
Gelmedi.
Yani sıkıntı yok ama bize şey geldi. Araba aldı geldi. Gel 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 gel.
Üç tane şeyler var mı?
Üç kişiye kareden verdim.
Araba.
Hı.
Aynen.
On dört yüz o zaman.
Allah Allah.
Bas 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 bas. Allah belanı basmayacaktım, yanlış bastım. Hiçbir yaramayacaklarım bırakalım. Tamam. Mermi. Oo, elli on. Ya elime silahı çektim.
Ya ben var ya ben ya çok kötü vuruyorum. Ben çok kötü.
Yok ya, ne istiyor?
Ya ben şimdi kötü de
Bende abi. Sen harita bende. Megatron hala hareketlenmiyor.
ya bu araba ne oldu?
Mega hareketlendi.
Allah Allah.
Ben yine Megatron.
Megatron'a gitmeye kalktım. Evin içindeyim ben. Biri çok pis sıkıyor biri. Hadi öyle. Megatron.
Çok kötü Megatron. Megatron'un içinde
O burada.
Yemedim mi?
Silah değiştireceğim ben. Geliyorum.
Hayır.
Yanına geliyorum.
Kanka bomba.
Ben daha bir atacağım mı?
Evet.
Böyle yapacağım. Şunu şunu bir değiştireceğim. Hepimizi silah. Oo. Lan hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben bu oldu. Oo. Bir insan var ya yapacağım da. Ne lan? Bekle şurada. Oo canım çok kazandı bu.
Bayağı yani.
Ben daha hiç sıkmadım bu arada.
Ben var ya patlayan ok var ya. Onun ok var diye. Onunla var ya.
İyi.
Evet onun.
Kaçıyor oğlum bu. Oo, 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 şurada sıktım.
Var. Direkt.
Kafa görünce dayanamıyorum ben.
Ben ben
Ha ben kaçıyorum.
ben kaybettim.
Aptulah orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam.
Görüşmek üzere. Ben oyuncu bütün Megatron'dan sattım. Ve
Sonra görüyorsunuz. O bana geliyor. Bana bak. Bana sen de al.
birinci haydi ya.
Kaldır, kaldır, kaldır kendini. Hayır lütfen vurma, lütfen. Lütfen vurma.
O adam canım bir var. Hiç.
Vuramadım.